Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin on üçüncü videosuyla karşınızdayım. Bu seride yüz tane video var. Her videoda üç farklı cümleyi inceliyoruz ve tercüme ediyoruz. Toplam üç yüz cümle çalışıyoruz. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk cümlesi Je suis d'accord avec toi. Hemen cümlemizi çözümlemeye başlayalım. Cümlenin başında öznesi var ve bu bir şahıs zamiri. Je şahıs zamirinin Türkçesi ben. Şahıs zamirinin hemen yanında çekilmiş fiil var. Hangi fiil? Être fiili. Türkçesi olmak. Être fiilinin présent çekimi Türkçe'ye sin, sın, dir, dır, yim, yım karşılıklarını veriyor. Şimdi hangi zamanda çekilmiş? Présent'da. Şöyle yazalım le présent diye. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zaman hem de geniş zamanı veriyor. Hemen yanında daha önce geçmemiş bir yapı var. O da d'accord yapısı. Şimdi öncelikle akoru alsak. Akor maskülin bir sözcük. Uyum, anlaşma, bağdaşma ve enstrümanlarda yani müzik aletlerinde akort karşılığını veriyor. Akort zaten ses uyumu demek. Ama bakın başında bir de prepozisyonu var burada. Dolayısıyla birleştirelim ikisini. Şöyle bir yapı var. Être d'accord avec quelqu'un, birisi ile aynı fikirde olmak demek. Ayrıca d'accord'u sınıfımda kullanıyorum. Mesela tonlamayla soru yaparsak, yani d'accord dersek tamam mı anlamına gelir. Cevap olarak da d'accord profesör gibi bir karşılık gelirse o zaman da tamam olur. Şimdi yazdığımız bu ek bilgileri hemen bir çerçeve içine alalım. Şuradan başlayalım.
Ek bilgi işaretimizi koyalım. Burayı da şöyle çerçeve içine alalım. Ek bilgi işaretimizi koyalım. Onun hemen yanında bir prepozisyon var. Avec Türkçe'ye ile karşılığını veriyor. Sonunda da toi var. Toi bir pronom tonik. Şöyle yazalım. Le pronom tonik diye. Pronom tonik şahıs zamirine gönderme yapıyor. Yani tu şahıs zamirine gönderme yapıyor ve yine Türkçe'ye sen karşılığını veriyor. Eğer ki tu cümlenin başında olsaydı şahıs zamiri yani pronom personnel olurdu. Şöyle yazalım. Pronom personnel yani şahıs zamiri. Ama cümlenin sonunda ve prepozisyondan sonra geldiği için pronom tonik oldu. Pronom tonik şöyle ekleyelim. Ya prepozisyondan sonra gelir. Prepozisyonun Türkçesi edat. Artı pronom tonik diyelim şuraya. Pronom tonik. Ya da cümlede vurgu yapmak için kullanılır. Pronom toniklerin vurgu için kullanıldığı cümleler göreceğiz. Şimdi şurada yazdığımız ek bilgileri de çerçeve içine alalım. Ek bilgi işaretimizi koyalım. Cümlenin bütün öğelerini çıkarttık. Zamanı da présent, zira être fiili présent'da çekilmiş. Şuradan çevirisini yazalım. Je suis d'accord avec toi. Ben seninle, sen ile dememiz doğru olmayacağı için aynı fikirdeyim. Nokta koyup cümlenin tercümesini tamamlıyoruz. Bir defa okuyalım. Je suis d'accord avec toi. Ben seninle aynı fikirdeyim ya da seninle aynı fikirdeyim. Geldik videomuzun ikinci cümlesine. Je ne suis pas d'accord avec vous deux. Şimdi ilk cümleye benziyor, birazcık farklı. Bakalım neler var. Yine cümlenin öznesi je, şahıs zamiri, Türkçesi ben. Ve bakın hemen yanında ne var? Negasyon var. Şuraya yazalım. La négation diye. Yani olumsuzluk var. Demek ki cümle olumsuz bir cümle. Ne pas nereye geldi? Çekilmiş fiilin yani şahıs zamirine bağlı çekilmiş fiilin iki tarafına geldi. Fiilimiz neydi? Birinci cümlede de geçti. Être yani olmak fiili. Hemen yanında yine d'accord var. İlk cümlede söylemiştik. Neydi yapı? Être d'accord avec quelqu'un, yani birisi ile ile aynı fikirde olmak.
Tekrar yazalım ki öğrenmeniz kolay olsun. Avec bir prepozisyondur ve Türkçe'ye ile karşılığını verir demiştik. Bakın buradaki ile. Hemen yanında ne var? Vous deux var. Şimdi bu farklı bir yapı. Avec vous deseydi sadece, yani şurada bitseydi yine bir pronom tonik ve siz karşılığı olurdu. Ama vous deux dediğine göre siz ikiniz karşılığını vermiş oluyor. Être fiili présent'da çekilmiş yine. Dolayısıyla cümlenin zamanı présent, yani şimdiki ya da geniş zaman. Deklaratif ve olumsuz bir cümle, yani bir açıklama yapıyor, bilgi veriyor ve olumsuz bir cümle diye söylemiştik. Olumsuz bir cümle diye. Şimdi cümlenin bütün öğelerini çıkarttığımıza göre şuradan çevirisini yazalım. Je ne suis pas d'accord avec vous deux. Ben siz ikinizle aynı fikirde değilim. Nokta koyup cümlenin tercümesini tamamlıyoruz. Bu cümleyi de okuyalım. Je ne suis pas d'accord avec vous deux. Ben siz ikinizle aynı fikirde değilim ya da siz ikinizle aynı fikirde değilim. Pek tabii bunu şuradan bölüp direkt olarak ikinizle aynı fikirde değilim diye çevirseydik yine olurdu. Şimdi yazdığımız ek bilgileri şöyle yine çerçeve içine alalım. Ek bilgi işaretimizi koyalım. Son cümleye bakalım. Videomuzun üçüncü cümlesi. Est-ce que tu peux m'aider un peu? Şimdi hemen bakalım, cümle soru işaretiyle bitiyor. Burada da est-ce que var. İkisini birleştirelim. Cümlemiz bir soru cümlesi. Şöyle yazalım. Yani enterrogasyon var. Enterrogasyon. Sion ile biten sözcükler genellikle feminindir. Yani enterrogasyon soru demek. Est-ce que Türkçe'ye Mi, mı, midir, mıdır, acaba karşılıklarını verir. Hemen yanında şahıs zamiri var. Tu'nun Türkçesi sen. Şahıs zamirini tu diye okumuyoruz pek tabi. Tu diye okumamız gerekiyor. Hemen yanında tu şahıs zamirine göre çekilmiş bir fiil var. O da pouvoir. Pouvoir Türkçe'ye ebilmek karşılığını veriyor. Pouvoir'ı yardımcı fiil vesaire diye adlandırmayacağız. Pouvoir bir fiildir. Tu şahıs zamirine göre hangi zamanda çekilmiş? Yine présent. Şöyle yazalım le présent diye. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zaman hem de geniş zaman karşılıklarını veriyor. Pouvoir'ın yanında mastar olarak kullanılmış bir fiil var. Önce şunu alalım. Aider fiilinin Türkçesi yardım etmek. Ama bakın onun yanında da bir pronom kompleman var. Şuraya alalım. Le pronom complément var. Buradaki pronom kompleman je şahıs zamirine gönderme yapıyor. Pronom kompleman me burada. Türkçe'ye beni, bana karşılıklarını veriyor. Cümlenin sonunda da un peu var. Un peu Türkçe'ye biraz ya da birazcık karşılığını veriyor. Pouvoir fiili présent'da çekilmiş dediğimize göre cümlenin zamanı da présent. Şimdi cümlenin bütün öğelerini çıkarttık. Şuradan tercümesini yazalım. Est-ce que tu, acaba sen bana un peu biraz ya da birazcık aider yardım, pouvoir katalım şimdi. Edebilir misin? Soru işaretini koyup cümlenin tercümesini tamamlıyoruz. Bir defa okuyalım. Est-ce que tu peux m'aider un peu? Acaba sen bana birazcık yardım edebilir misin? Şimdi fiilin çekimine bakarsak şuradan zaten sen şahıs zamirine göre çekildiğini anlıyoruz. Dolayısıyla cümleyi acaba bana birazcık yardım edebilir misin diye de tercüme edebiliriz. Yani buradaki şahıs zamirinin karşılığını çıkartabiliriz. Cümle yine aynı karşılığı verir. Yani tercümesi yine doğru olur. Ve la fin de la vidéo, yani Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin on üçüncü videosunun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlara yazarak sorabilirsiniz. Yanıtlamaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.